İyi günler değerli müşterilerimiz. Şimdi de sizlere kendi ekip ürettiğimiz çörek otu bitkisinin ve çörek otu yağının hakkında bilgiler vereceğiz. Çörek otunu Beypazarı'nda kendimiz ekiyoruz ve sizlerin siparişi üzerine de soğuk pres yöntemiyle çörek otunun yağını çıkarıp siz değerli müşterilerimize gönderiyoruz. Bilindiği üzere soğuk pres yağlar arasında en çok faydaya sahip olan yağ çörek otu yağıdır. Çörek otu yağı diyabet hastaları, tansiyon hastaları, hazımsızlığı olanlar, mide yanmaları olanlar içerek kullanıyorlar. Astım, sinüzit, bronşit rahatsızlığı yaşayanlar burunlarına damlatıyorlar. Astımı olanlar hem buruna damlatıyor hem içerek tedavi yolları arıyorlar. Ayrıyeten çörek otu yağını zayıflamak isteyenler ve kilo almak isteyenler de yöntemsel farklılıkları uyarak kullanabilirler. Zayıflamak isteyenler aç karına tüketiyor çörek otu yağını. Kilo almak isteyenler çörek otu yağını tok karına tüketiyorlar. Çörek otu yağı siparişi ettiğinizde ecza şişeleriyle sizlere göndereceğiz. Güneş görmeyen kapalı koyu renkli ecza şişeleriyle sağlıklı ve hijyen bir şekilde çörek otu yağları siz değerli müşterilerimize ulaşacaktır. Şimdiden geçmiş olsun, sağlıklı günler dileriz.